Sağlıklı ve dinç bir vücut için neler yapmalıyız? Bugün onu öğrenmeye geldik. Bugün Evren Bey bize bazı şeyleri anlatacak. Hem öğrenmiş olacağız hem de sizi tanımış olacağız. Nasılsınız Evren Bey?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok da güzel ağırlandık.
Sağ olun.
O yüzden çok da mutluyuz açıkçası. Önce sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Tekirdağlıyım doğma büyüme.
Hı hı.
Yani spor salonu açmak çocukluk hayalimdi.
Hı hı.
Yani bunu başardım. Yeni açtık işletmemizi. Şu an her şey yolunda.
Hı hı.
Daha da güzel gidecek inşallah.
İnşallah. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yani 14 senedir vücut geliştirmeyle uğraşıyorum.
Hı hı.
3 sene önce bir yarışma gitmişim oldu.
Hı hı.
Yani şu an güzel yerlere gideceğime inanıyorum. Yani daha güzel olacak inşallah.
İnanıyorsunuz. Burada Tekirdağ böyle bir şey, Süleymanpaşa'ya böyle bir şey kazandırmışsınız.
Evet.
Neydi amaç burada? Böyle bir şey yoktu sanırım çok fazla. Hı hı.
Yani özel birebir ders tadında gelen kişilerle ilgilenilmesini istedim.
Hı hı.
Ben böyle bir konsept yaratmak istedim.
Hı hı.
Yani buraya gelip de hocalar bizimle ilgilenmedi demesinler diye.
Demesinler istiyoruz. Hı hı.
Yani böyle bir sistem geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Buraya gelen kişilerin ihtiyacına göre mi davranıyorsunuz? Çünkü herkesin tabii ki ihtiyaçları da farklı olacaktır sporda.
Tabii ki.
Beslenmeyle birlikte gidebiliyorlar mı? Biraz buraları açmanızı istiyorum.
Şimdi şöyle, diyetisyenle birlikte çalışıyoruz. Aynı zamanda biz de beslenme konusunda yardımcı oluyoruz üyelerimize.
Hı hı.
Yani onlara göre şekillendirerek antrenmanlarını, beslenmesini istiyoruz burada.
Çiziyorsunuz.
Evet.
Harika. Peki gelecekle ilgili, burayla ilgili bir planınız var mı başka? Sonuçta bir hayali gerçekleştirmişsiniz uzun zaman sonra ve hem bir Tekirdağlısınız, buralısınız, buraya böyle bir şey kazandırmışsınız.
Evet.
Var mıdır böyle daha bir hikayemiz, daha bir hayalimiz daha?
Yani şöyle, <clears throat> spor konusunda daha da ilerlemek istiyorum.
İnşallah.
Bir kompleks olur, farklı bir şekilde olur ilerleriz.
Hı hı.
Şu an bu şekilde başladık.
Hı hı.
İleride kısmetse düşünüyorum yani.
Müşterilerimiz nasıl peki?
Müşterimiz çok iyi insanlar, evet.
Memnunlar mı?
Ya zaten mahallemiz de yeni bir mahalle.
Hı hı.
Yerleşik olarak da insanlar da çok güzel insanlar.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince onlara destek olmaya çalışıyoruz. Yani her koşulda ilgileniyoruz yani.
Harika. Peki biz size ulaştık ama istiyoruz ki konuklarımız da size ulaşsın. Neredeyiz biz tam olarak?
Biz neredeyiz? Tekirdağ'da Süleymanpaşa'dayız.
Hı hı.
Yeni belediye binasının o taraflarda. Yani yeni belediye binasının caddesinde kalıyoruz yani.
Hı hı. Caddesinde kalıyoruz. Zaten görünür bir yerdesiniz. Biz de sizi bulurken, evet, bulurken çok kolay bir şekilde bulduk hemen.
Evet, FİT LAB tabelamız zaten var. Totemimiz. Evet.
Güzel bir yer yapmışsınız. Elinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Çok da memnun olduk. Var mıdır seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler son olarak?
Çıkıp gelsinler yani, farkı kendileri görsünler.
Değil mi? Daha fit ve daha dinç olmak için burada günümüzü farklı bir şekilde kullanabiliriz.
Evet. Aynen. Hı-hı. Evet, aynen öyle.
Ağzınıza sağlık Evren Bey. Çok memnun oldum.
Ben çok teşekkür ettim. Ben de çok memnun oldum. İyi ki geldiniz.
Evet davetsiz misafir izleyicileri, sizin için hem sağlık hem de tabii ki hareket konuştuk. Biliyorsunuz hayatımızın en önemli yerlerinden biri. Çok vakit ayıramıyoruz ama vakit ayırırsak kim bilir neler olur. Umarım izlediğinizde en az bizim kadar bilgilenir ve mutlu olursunuz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.